Sosyal hayatta olduğu gibi estetikle ilgili işlemler giderek ön plana geçiyorlar. Dolayısıyla doktorlar da bu talebe cevap vermek konusunda kendi ilgi alanlarını, bilgi ve becerilerini artırıyorlar. Yani sizin açınızdan hangisi? Fonksiyonu olsun, estetik mi olsun, estetiği olsun, fonksiyonu mu? Yani cevap belli. Dolayısıyla bunun ikisinin bir arada olması zaten, yani bunu ayırt etmeniz mümkün değil. Zaten kulak burun boğaz hekimleri olarak da biz bunu diyoruz.
Biz bu dernekle beraber çalışıyoruz. Yaklaşık 4. senemizin içerisindeyiz. Bizim dediğim gibi direkt ilaçlarımız olmasa bile hekimlerimizin ihtiyacını ortaya çıkartarak aslında onların ihtiyacına yönelik bir eğitim planlaması adı altında bir program içerisindeyiz.
Yüzün temel yapı taşı olan burnun düzeltilmesiyle ilgilendiğimiz için, kulak burun boğazın temel alanı olduğu için bu alanla mesleğimizin başından beri yoğun bir şekilde ilgileniyoruz. Hastayı ortak bir noktada buluşturabilme çabası bizi aslında en çok zorlayan şey.
Ama burada sadece estetik olarak güzel olması değil, fonksiyon olarak da rahat nefes alabiliyor olması lazım bir burnun. Ben bunu şuna benzetiyorum. Çok şık ama ayağını sıkan bir ayakkabıya benziyor. Eğer nefes alamıyorsan, burnun güzel ama nefes alamıyorsan hiçbir işe yaramıyor. O yüzden rinoplasti yani burun estetiği birinci uygulamamız fonksiyonu koruyarak. Türkiye'deki yüz plastik cerrahlarının çoğu tüm dünyadaki hekimlerden bile daha iyi. Özellikle burun estetiğinde dünyada bir numara Türkiye.
Biz özellikle non-invazif dediğimiz çok fazla böyle invazif işlem gerektirmeyen ip askı ürünleri getiriyoruz.
Türkiye dünyada yüz plastik cerrahi işlemleri için oldukça lider ülke konumunda. Bu hepimizi gururlandırıyor ve hepimiz bu konuda ayrı ayrı adımlarda destek veriyoruz.
Burada aktif olarak 3 boyutlu görüntüleme, ameliyat öncesi sonrası yapan bir simülasyon sistemimiz var. Bir de yüz dolgu ve mezoterapi uygulamalarında kullanılan Filmet marka ürünlerimiz var.
İnsanlar için, hastalar için estetik çok önemli. Dolayısıyla biz fonksiyonel estetik burunlar yapmak için çok çaba gösteriyoruz ve bütün öğretimimizi de bu anlamda sürdürüyoruz. Bütün arkadaşlarımıza böyle yapmaları gerektiğini öğretmeye çalışıyoruz.